Yapacaksınız? 7 yaş, 8 yaş. O zaman da ne haber diyeceksin? Günün nasıl geçti? Ve ondan sonra susacaksın. Gözünün içine bakacaksın. Yani gözünün içine öyle bir bakacaksın ki çocuk diyecek ki lan hakikaten dinlemek istiyor. Ve dinleyeceksin. Şöyle oldu, böyle oldu, falan oldu, filan oldu, bilmem nedir, şudur, budur. Gözün içine bakmaya devam et. Gözünün içine bakmaya devam et. Ve emin olun 6 tane ruh beslenmesi alırlar. Ben buna tanıklık boyutları diyorum. Benim için önemlisin. 2. Sende bir bozukluk yok. 3. Sana güveniyorum. 4. Değerlisin. Sen olmazsan bir eksiklik olur. Senin yerin doldurulamaz. 4. Sana güveniyorum. 5. Seni seviyorum. 6. Biziz. Bu ailede biz var. Ben senin babanım. Sen benim çocuğumsun. Ve ikimiz de birbirimize aitiz. Ama sen bir bireysin, ben bir bireyim. Fakat aynı zamanda